Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte telefonumda ne var videosu çekiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz ki sadece bir tane videom var. Önce kanalımdan beri video çekmiyorum. Sadece bir tane video çekmiştim. Ee, bu yüzden bugün bunu çekmeye karar verdim. Telefonum bozuk. Yeni telefon alana kadar böyle çok az video gelecek maalesef ki. Ama çok az kaldı. Paramı biriktirmeye, koronavirüs çıktığı için çok da alamıyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım hemen. Çünkü şarjı direkt bitebilir. yüz olduğuna bakmayın arkadaşlar. Ee, ilk önce Messenger'ım var. Google ile ilgili şeyler adlı koyduğum bir tane şey var. Google, yine Google, Gmail, YouTube, Drive, Play Music, Play Filmler, Hangouts diye bir şey var arkadaşlar. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Fotoğraflar, YouTube, Play'ler ve yine Play'ler var. Asistanım var. E, kişiler, aramalar, yüklemeler, kişiler, Play Store, Chrome, mesajlar, internet, telefon, kamera, haritalar ve Play Store. Burayı durduruyordum. E, Google var şurada. Burada bunun yerini değiştirebiliyorsunuz. İşte böyle. Microsoft ilaveler var. Buradakileri saymam gerek yok yani. Burada bunların rengini değiştirebiliyorum. Mesela bu yapabiliyorum. Ben bu sarı, sarı yapacağım. Sarı rengini çok seviyorum. Evet, geçelim diğer yere. Telefon, kişiler, mesajlar, internet var. Galeri, kamera, video, radyo, e-posta, hesap makinesi, saat. Saat de ayarlıyorum bu arada. E, yazım şeyleri var. Not dosyaları ve ses kaydedici varmış. Saat planlayıcı var. Galaxy Store. Smart Manager nedir sorarsanız telefonumdaki şeyleri azaltan şey. Hatta şimdi temizleyelim direkt. Az önce ben e, şey yüklemek için, mobilden yüklemek için bunları silmem gerekiyordu. Bir sürü videomu ve fotoğrafımı silmem gerekiyordu. O yüzden yaptım. Bakın sizin için nelere katlanıyorum yani. Evet. Bunu yapmak için çok uğraştım şöyle. Evet, şimdi bundan çıkalım. Çünkü her an bitebilir. Ayarlar var. YouTube, Play Store, Chrome var. Dediğim gibi telefon bozuk olduğu için çok fazla oyun falan yükleyemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden Play Music, Google var. Burada da Google'la aynı şeyler var. Google sesli aramalar, Gmail, Drive, Play filmler, Hangouts, fotoğraflar, Google ayarlar var. Microsoft ilaveleri var. Bunu az önce göstermiştim. Messenger yine asistan var. Agario arkadaşlar. Agario da makro özellikle çok önemli ama uygulamasını yüklemedim. Instagram var. Instagram'dan hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Bu yüzden direkt açacağım hesabımı. Takip etmenizi istiyorum çünkü arkadaşlar. Onu da takip ederseniz çok sevinirim bu arada. Yeni videolar geliyor.
Evet. Şu anlık maalesef çok az şeyim var. Çünkü yeni açtım bunu arkadaşlar. Yeni hesabımı Instagram hesabımı açtığım için çok az takipçim var. Gördüğünüz gibi on üç takipçim var. sekiz gönderim ve yirmi beş takip, takip edildiğim var. Evet, bu hesabı takip ederseniz çok sevinirim. Semanur Batılı, F Batılı diye yazılıyor. Açalım. Agency'nin bir sürü şeyleri var arkadaşlar. Evet. Sonra Instagram var. Facebook, Play oyunlar, haritalar ve Mobizen var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonumda böyle şeyler var. Hesap makinesini saymış mıydım? Yani saymıştım. Telefonumda böyle uygulamalar var arkadaşlar. Ee, Agario falan ya da Instagram siz de yükleyebilirsiniz eğer e, Messenger falan. Arkadaşlar benim videom bugünlük bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı, güzel videolarımı e, sö- söylemeyi ya da e, güzel yorumlarınızı atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hepinize bay bay. Bu arada arkadaşlar koronavirüsüne çok dikkat ediyoruz. Ellerimizi kesinlikle yıkıyoruz. Okuldan ya da bir yerden gelince zaten okullar kapalı, ne saçmalıyorum. Ee, öyle yani. O zaman arkadaşlar hepinizi öpüyorum. Bay bay.